Hala buz gibi ya.
Kars tarihiyle, kültürüyle Türkiye'nin, bölgemizin önemli kentlerinden birisi ve önemli tarihi eserlere sahip olan ilimizde maalesef zaman içerisinde bu tür eserlerimiz kaybolmaya başlamış. 2 yıl önce geldiğimde burada başlatmış olduğumuz tarihi kimliğiyle Kars'ın kurtarılması ve turizme kazandırılması ile ilgili projelerimizi devam ettiriyoruz. Özellikle kalenin aydınlatılması, Evliya Camii, Ulu Cami, Harakani bölgesinin düzenlenmesi, Osmanlı mahallesinin yapılması ve Osmanlı eserleri olan eserlerin restorasyonu ile ilgili de her türlü projemize devam ediyoruz. Özellikle özel idarenin mülkiyetinde olan Muradiye Hamamı ile başladık. Çünkü valilik olarak bizim görevimiz biliyorsunuz şehrin dışındaki köylerle ilgili ama kaybolacak olan tarihimize de valilik olarak sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da Muradiye Hamamı'nı önümüzdeki hafta ihaleye çıktık ve ihalesi de önümüzdeki hafta yapılacak. Onun dışında Mazlum Ağa Hamamı Maliye Hazinesi'ne ait yine valiliğimiz bünyesinde projelerini hazırlıyoruz. Onun da yine özel idareye devredilmesiyle İhalesi gerçekleşecek. Şu anda iki hamamımızla ilgili de maddi anlamda kaynak sıkıntımız yok. Bu konuda biliyorsunuz geçen yıl Sayın Başbakanımız ciddi bir kaynak aktarmıştı. O kaynağımızı da biz yine bu şekilde devam ettiriyoruz. Bu tür harcamalarımızı harcıyoruz. Eğer kaynak ihtiyacımız olursa da yine bu konuda ben kaynak konusunun Türkiye'de herhangi bir sıkıntısının olmadığını ve kaynak anlamında da ciddi kaynakların turizm ve kültür anlamında aktarıldığı bütün illerimizde görüyoruz. Kars da bundan nasibini, payını alıyor. Onun dışında Beylerbeyi Sarayımızla ilgili de yine aynı şekilde restorasyon projesini hazırlıyoruz. Şu anda Erzurum Kültür Varlıklarına yazıldı konu. Eğer oradan konu hızlı bir şekilde gelirse onun da yine proje revizyonu yapılacak ve kuruldan geçtikten sonra da oranın da ihalesini yapacağız ve orayı da yine Evliya Camii, Ulu Cami bölgesinin sosyal ve ekonomik amaçlı kullanımına açacağız. Ayrıca Kars'ta mevcut olan diğer Osmanlı evi, Paşa Konağı mevcut biliyorsunuz. Eğer onlar da yine valiliğimize devredilirse biz onlarla ilgili de bir an önce buranın da restorasyonunu yapmayı düşünüyoruz. Bu konuda eğer biz bu tarihi kültürel değerlerimize bir an önce sahip çıkmazsak bunlar birkaç yıl içerisinde kaybolup gidecek ve bir daha geri gelmeyecek. Bu bilinçle hareket ediyoruz. Görev bizimdi, değildi diye düşünmüyoruz. Eğer bir iş varsa, bir görev varsa, bir sorumluluk varsa Kars'ta da vali olarak, valilik olarak, bütün arkadaşlarımızla beraber, İl Özel İdaresi olarak, İl Genel Meclisi olarak bu sorumluluğu bütün arkadaşlarımız olarak alıyoruz ve bu konuda da her türlü çabayı ve gereğini yapıyoruz.
Mehmet ne zaman tamamlanacak? Bitiş tarihi.
Yani şu anda tabii Kars'ta biliyorsunuz işlerin fiziki anlamda, kalifiye eleman anlamında, sosyal ve kültürel anlamda zaman zaman verdiğimiz sürelerde işleri tamamlayamıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var maalesef. Onun için inşallah kış girmeden bitiririz diye düşünüyoruz.
Ne o?
Hedefimiz o.
Kullanım alanı ne olacak şimdi? Nasıl kullanım?
Sosyal amaçlı kullanacağız orayı.
Hamam, burası hamam olacak.
Şimdi tabii Muradiye sosyal amaçlı, Mazlum Ağa'yı da hamam olarak. Çünkü şu anda Kars'ın bir hamama ihtiyacı var. Gerçekten hem Kars halkı için hem de gelen misafirlerimiz için, yerli ve yabancı turistler için Kars kültürünü, Kars'taki bu tür gelenekleri yaşatacak bir yere ihtiyaç var. Mazlum Ağa hamamını da kesinlikle hamam olarak kullanmayı düşünüyoruz.
Sosyal olarak içerisinde sergiler falan mı açılacak? Yani küçük konserler gibi.
Şimdi orayı şu anda sosyal amaçlı düşünüyoruz. Aslında dere kenarında kafe şeklinde olabilir. Onu zaman içerisinde tabii ilk bizim amacımız orasını sergilerden ziyade kafe ve gelen misafirlerimizi ağırlayabileceğimiz bir yer olarak düşünüyoruz. Amacımız o.